Merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalımda hoş bulduk. Koronavirüs salgınının korunmak adına yaklaşık 50 gündür dışarıya çıkmayan Doğa Rutkay sosyal medyada paylaşımında çocuklarını normalleşme sürecine nasıl hazırladığını gösterdi. Başarılı oyuncu Instagram hesabının hikaye kısmından yaptığı paylaşımla kendisiyle benzer durumdaki anneler için faydalı bir öneride bulundu. Çocukları Piraye ve Rutkay Kerim ile karantina günlerinde neredeyse hiç ayrılamadıklarını söyleyen ve hayat normale döndükten sonra çocuklarının kendisini bırakmak istemeyeceklerini düşünen Doğa Rutkay sanki işe gidiyormuşçasına çocuklarını eşine emanet etti ve birkaç saat için ortalıktan kayboldu. Doğa Rutkay bu sürecin nasıl ilerlediğini takipçileriyle paylaştı arkadaşlar. Siz de işleyen iş hanımları için böyle bir öneri çok iyi bir öneri. Çocuklarınızı şimdiden rejime salın ve öğretin ki sizler olmasanız bile çocuklarınız sizin orada olduğunuzu hissedebilsinler arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.